Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle
Bugün sizinle birlikte sağ mı sol mu oynuyoruz?
evet arkadaşlar.
Orta var mı?
Bak.
Yok, orta yok. Ne oynuyoruz?
Bak arkadaşlar ben size anlatayım bak.
Şimdi bu... Hı, anlat.
Annem bak arkaya döndürecek, öyle koyacak, biz de tahmin etmeye çalışacağız.
Evet.
Bak ama şöyle.
Evet, siz görmeyeceksiniz değil mi?
Nasıl? Ama mesela cips falan, çikolata falan değil.
Evet.
Dubai çikolatası.
Ben şimdi bunları buraya alacağım, tamam mı? Şöyle hepsini.
Zaten istediğimizi yiyeceğiz.
Evet, hepsini buraya koyduk, değil mi?
Önümüze çek.
Hayır abi.
Çekelim önümüzü.
Şimdi ama <laughs> siz gözükmüyorsunuz.
Anne yok zaten.
Keşke ayağa kalksanız.
O zaman gör.
Evet. Tamam. Yo, görünmez. Evet, öyle oynayalım. Şimdi ben koyacağım böyle sağ mı sol mu diyeceğim.
Masaya çık.
Şöyle.
Siz şey yapacaksınız, bulacaksınız, tamam mı?
Masaya.
Tamam.
Elim yapışıyor.
Abi.
Şimdi siz gözlerinizi yumun.
Bunu derken kapat ama.
Tamam. Ne koyalım? Hadi açın bakalım.
Bak.
Sağ mı sol mu Azra?
Ha şurası sağ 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 sağ.
Sol. Sağ.
Ya burası sağ, burası sol.
O zaman ben sol diyorum.
Burası ya.
Evet, sizin solunuz burası. Sol. İskender sağ mı sol mu?
Ya benim solum bura. Benim sağım bura.
Sağ, evet.
Ben buradayım, sen orada.
O zaman Azra da sol diyor, değil mi?
Evet.
Oraya da sol.
Önce Azra'nın burada.
Dubai çikolata. Bu benim ha.
Ama yiyeceğim.
Bu da Azra.
Hadi şu tarafa koyun. Sen bu tarafa koy. Sen de o tarafa koy, tamam mı?
Onu ben yiyeceğim Azra.
Tamam.
Tamam.
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Bunu da sen. Kay.
Açabilirsiniz. Azra, sağ mı sol mu?
Sağ.
İskender. Dur dur. İn aşağıya Azra. Al bakalım.
Bu tuzlu.
Ya bir şey olmuyor.
Evet.
Yeşiller bana geldi.
Gözler.
Kırmızıyı da ben yiyeceğim.
Ben söylemiyorum.
Kırmızıyı ben yiyeceğim abi. Tamam.
Masaya çıkma Azra.
Bu sefer tekrar.
Sağ mı sol mu İskender?
Sol, sağ.
Bu mu?
Evet.
Aa durdu.
Ben de bura. Bura diyorum ben de.
Bakalım diğerine.
Ay açayım. Ya.
Ha, çok severim.
Ya ben onu çok seviyorum.
İkili zaten.
Tamam, paylaşırsınız. Hadi gözler.
İnşallah hepsi bana.
Gözler.
Sağ mı sol mu?
Ay ben burada.
Ben dedim.
İlk demin sen dedin İskender. Şimdi sıra Azra'da. Bir sen bir Azra.
Burayı ben dedim.
Tamam, Azra'nın öncelik. Bir dahakine önce sen söylersin, tamam mı?
Bak. İlk önce böyle yapacağız, sonra böyle yapacağız, tamam? Ben böyle dedim.
Bu kimin, benim?
Sen.
Aa, en sevdiğim.
Gözler. İskender sağ mı sol mu?
Bu benim mi?
Evet.
Ya.
Ama yani bunu ben yiyeceğim ama.
Onu Azra'nın tarafı.
Al bakalım, onu abine ver.
Ya sonra
Neyse zaten video sonunda ben yiyeceğim.
evet.
Üzülmeme gerek yok.
Evet, paylaşabilirsiniz. Kapat gözlerini Azra. Sağ mı sol mu? Azra, öncelik Azra'nın.
Ya bu yoğurt.
Bir şey olmaz. Aa, bunu ikimiz paylaşacağız zaten.
Evet.
Kapatın gözlerinizi.
Bana niye?
Ya biz zaten paylaşacağız.
İskender sağ mı sol mu?
Kağıt helva severim. Sabah akşam olsa yeriz.
Aa, iki tane kraker.
Ya birini bana ver.
Evet. Hadi gözlerinizi kapatın.
Zaten acılıysa ben alacağım abi. Videonun sonunda sana yiyeceğim zaten.
Hadi bakalım Azra, sağ mı sol mu?
En sevdiğim. Ah.
Ya.
Of.
Şimdi bir tane ürünümüz kaldı.
Video.
Tamam mı?
Bir tane mi iki tane?
Bir tane kaldı. Onu şimdi bir yere koyacağım.
O.
Bakalım hanginiz bulabileceksiniz. Sağ mı sol mu acaba? Tamam mı? İkiniz de sağ, ikiniz de sol diyebilirsiniz. Fark etmez. Tamam mı? Hadi gözler. Hadi açabilirsiniz.
Aç. Bu.
Sağda mı solda mı koyduğum ürün?
Sağ.
Ya.
Boş.
Ne?
Yeah!
Sağdaydı. <laughs>
Ya tamam zaten paylaşıldı.
Hadi bakalım neler vardı gösterelim. Neler kazandın Az İskender sen?
Şimdi
Neler kazandın?
Ben baktım bazılarına.
Olmaz öyle.
Ama ya ben örtüse baktım görmedim.
Azra da bunları kazandı.
Buna baktım gör.
Tamam. Eğlendiniz mi? İn masadan.
eğlendik.
Hadi bakalım.
Diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Ben bu kadar.
Yani bu videoluk.
Abone olmayı, like atmayı, tüm basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yok. Yorum yazmayı unutmayın demeyin. Yorum kapalı.
Unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.